Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, silther oynuyoruz. Bugün bakalım kaçıncı olmaya çalışacağız. Şimdi ismimi, ismimiz Necmettin Necmettin olsun. Yılanımızın ismi Necmettin. Tamam, Necmettin olsun. Direkt arenaya girelim. Arenada oynamayı çok seviyorum. Hey sen gel buraya. Gel buraya. Sen ö sen öl diyecektim. Ben kendim öldüm. Evet. Kapat diyelim. Bebek şeyler çıkartıyor ya. Allah'ım. Arkadaşlar bu arada dün video gelmedi. O yüzden te teşekkür edeyim diye. O yüzden çok özür dilerim. Çünkü dün müsait değildim. Ve hastalandım diye diyebilirim. Çünkü şey video çekecek halim yoktu yani. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoya like atıp kanalıma da abone olun. Beni kırmayın. Şöyle. Ben bunu çok güzel oynardım da. Sen öldün bakayım. Evet. Şşt, sen. Bak öyle dolanma. Aa, seni de öldürdüm. Sen de gel. O gel buraya, seni de öldüreceğim. Hop, seni de öldürdüm. Sen de yiyecektim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu reklam bitsin diyecektim ama neyse. Wow. Çok ucuzmuş ya. Sen öl. Ya bundan sonra düzgün oynayacağım. Yalnız şunu şuraya alsak daha güzel olacak. Adamın ismine bak. Lo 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 diye isim mi olur? <gasps> Aha! Hile! Hile, hile, hile. Arkadaşlar size reklam için veriyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Necmettin, hadi Necmettin. Acaba Necmettin isminde bir şey olabilir mi? Sen öldün. Hadi bakayım. Of, sen de öldün. Sen de öldün. Seni de yiyelim. Bayağı bir büyüdük. Ne kadar olduk? Daha tabloda değiliz. Şu an <gasps> ama kuyruğunu çarptım ya. Neyse, Necmettin ismini değiştirelim. İsmi şey olsun. Ahmet olsun. Ahmet amca. Ahmet. Dur bir ne yazdık? Ahmet amca. Tamam. Ahmet amca.
Şşt, kahverengi. Sen öl bakayım. Sen öleceksin. Yalnız ama ama ama
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Necmettin'le Ahmet amcanın isminde bir sorun mu var?
Yerlerinizi almanız önem.
Yalnız gidiyoruz ha. Video ne kadar oldu? Hop sen öl. Şimdi düzgün oynamanın vakti geldi. Bak sen öleceksin. Düzgün oyna lütfen. Şöyle yapalım. Yılanımızı. Çenem kaşınıyor ya. Şimdi öleceğim var ya. Şurada. Hop. Hop Necmettin amca. Hop Ahmet amca. Hop. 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 Gel buraya Türkiye. Türkiye. I got blast. Arkadaşlar bir de beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmiyorsanız takip edin. Hadi bakayım oradan da bir gücümüzü gösterelim. Şöyle aradan geçtim. Oh. Son anda kurtuldum. Şurada birisi mi ölmüş yoksa bana mı öyle geldi? Hayır ya. Şu an yokuz. Error. Error. Error diye isim mi olur lan? E, tabi Ahmet amca diye isim olmaz da. Bizim yılanımızda Ahmet amca tipi var yani. Yalnız sen çok acayip parlıyorsun diyecektim ve öldüm. Error.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati
Evet. TikTok'tan TikTok dedik. TikTok'tan şey geldi. Devam.
gelmiştir. Yerler
Şunu açalım. TikTok'tan takip edenler mi geldi? Bilmiyorum valla. Ee, lan gider bir bu reklam çıkıyor.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Şimdi şikayet edeceğim ha.
Yerlerinizi almanız önem.
Evet arkadaşlar bugün iki tane video gelecek çünkü dün video gelmemişti. Ve bugün aa PewDiePie değil mi lan o? He yok değilmiş. Bugün çünkü iki tane video gelecek. Dün, dün video gelmedi. Bugün part üç çekeceğim şeyin ne e, şeyi biliyorsunuz biliyorsunuzdur. Ona tepki vereceğim. Yani spoiler olmasın ama takipte kalın hala.
Şşt, şşt, şşt. Lan sen benim o gördüğüm kahverengili beni öldürmeye çalışan değil misin la? Bak biz Adanalıyız ha. Şşt, şşt, şşt. Hey Garce, yese. Gel buraya. Hop. Hop seni yakaladım. Hop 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 hop. Error hala var. Error. Şöyle seni bir sardım. Hadi ne bakayım, ne yapacaksın? Sal bana kendini. Sal bana. Şöyle. Allah kastı bir oyun. Oyun bir kastı. Evet, yedim seni. Şimdi bir, birazcık bir kişileri saralım. Wow. Seni de sardım. Bırak kendini bana. Bırak. Ahmet amcana bırak kendini yavrum. Tamam. Aha seni de yendim. Seni de hop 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 hop. Sizin üçünüzü sardım. Bir kişiyi sardım. Bir kişi tek kaldı. Hop. Şu an bayağı bir büyüdük. Kendimi kaptırdım. İlk defa böyle ciddi ciddi oynuyorum. Evet. Hop hop hop. Ey şşt, şşt. Bırak kendini Ahmet amcana. Ahmet amcana bırak kendini. Hadi bakayım. Şu an birinciyle ulaşabilsek çok güzel bize. yedi bin puanız, yedi K'yız. Hey hey hey. Sizi sardım. Hadi bakayım ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Hadi ne yapacaksınız? Şunları da alayım. Heh. Şöyle sizi yavaş yavaş birazcık korkutak. Ahmet amcanıza bırakın her şeyi. Biz sizi döveriz. Bir dakikada yalnız saçma bir şarkı oldu ya. Yalnız sekiz dakikadır yanıyor muyum ben? Gerçekten. Hadi bakayım. Sen öldün. Abo yalnız böyle de oynamak çok zor diyecektim. Aa! Öldüm. Öldüm.
Hayır.
Önemli rica olunur.
Gözümden yaş geldi ya. Evet Ahmet amca, bir daha seninle oynayacağız. Hadi bu son. Bu son. Yoksa video bitirecek. Hadi bakayım. Sen öl bakayım. Hey hey. Sen öl bakayım. Bundan sonra kimseyi affetmek yok. Türkiye gel buraya. Adımı sen oha. Şarkı söyleyeyim geldi. Şöyle seni de saralım. Yalnız bak. Video dokuz dakika oldu. Bana bir salın. Son anda kurtuldum yalnız. <coughs> Yalnız reklamları şikayet etsem mi ya? Şöyle kaçalım. Tamam. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Yalnız gerçekten sildiriyor. Sildiriyor mu? Sildiriyor. Ben bir keresine bu oyunu oynamıştım. İlk yandığımda silmiştim. Ben hiçbir şey yapmadım. Ya kontrol etmek çok zor ya. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla zorlamayacağım kendime. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Oyunu sevdim ama beceremiyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoya like atıp kanalıma da abone olursanız çok mutlu edersiniz. Bir de bugün yeni video gelecek. Umarım e, bir video daha gelecek bundan sonra. Umarım o videoyu da beğenirsiniz. Videoya, e, videoya like atıp kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.